Portekiz Kupası dördüncü tur maçında Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğünü yaptığı Benfica, üç Lig ekibi Atletico C P'yi iki ila sıfır mağlup etti. Karşılaşmanın devre arasında dört oyuncu değişikliği yapan ve rakibi karşısında golleri yetmiş üç ve yetmiş yedi dakikada bulan Benfica'da Mourinho, maç biter bitmez gündeme oturan açıklamalar yaptı. Jose Mourinho, Portekiz'de gündem olmaya devam ediyor. Deneyimli teknik direktör, Portekiz Kupası dört tur maçında üçüncü Lig ekibi Atletico C P karşısında maçı güçlükle iki sıfır kazanmalarına tepki gösterdi. Mourinho karşılaşma sonrası futbolcularını sert bir dille suçladı. Portekizli çalıştırıcının, ihanet göndermesi yaptığı cümlesi ülke basınında geniş yer buldu. Mücadelenin devre arasında dört oyuncu birden değiştiren Jose Mourinho, karşılaşma sonrası yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Birçok oyuncu ciddi davranmadı ve maça gerektiği gibi yaklaşmadı. Devre arasında dört değişiklik yaptım ama dokuz tane yapmak isterdim. Rodrigo Rego'nun performansı devam edecek ama ilk on birde oynar demiyorum, Ajax maçında oynayacak da diyemem, fakat altyapıyı en yüksek dikkatle takip ediyorum. Büyük bir maç çıkaracağını önceden bilemezdim ama beni yüzüstü bırakmayacağını biliyordum. Bana ihanet eden, yani potansiyellerini tam olarak ortaya koymayan oyuncuları sevmem. Devrede değiştirmeyeceğim iki oyuncudan biriydi. Diğer futbolcunun Otamendi olduğunu belirtti. Tire.